Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimiz 10. sınıfların iç kuvvetler, Türkiye'de iç kuvvetler konusunu birlikte işleyeceğiz. İlki Türkiye'de epirojenik hareketlerin etkisini anlatmaya çalışacağız. Türkiye arazisi 3. jeolojik zamanda Alp Himalaya kıvrımlarının etkisiyle yükselmiştir. Bu dönemde iki tane Pangea ikiye ayrılmış Gondwana ve Lavrasya levhalarının birbirine yaklaşması sonucu Anadolu levhası yükselmiştir. Öncesinde Anadolu levhasının üzerinde bildiğiniz gibi Tetis denizi bulunmaktaydı. Kıvrılma sonucu, yan basınca uğrama sonucu Anadolu levhası yükselip su yüzeyine çıkmıştır. Türkiye arazisi büyük ölçüde kara haline gelmiş ve dış kuvvetler tarafından aşındırılmıştır. Tersiyerin sonlarına doğru Türkiye arazisi dış kuvvetler tarafından aşındırıldığı için hafiflemiş ve yükselmeye devam etmiştir. Anadolu karası yükselirken deniz seviyesi ise çekilmiştir. Yani regresyon olayı yaşanmıştır. Bu nedenle Türkiye kıyılarında kıyı sekilerine rastlanmaktadır ki buralar eskiden bir deniz tabanı iken kara haline geldiğini görüyoruz. Ülkemizde epirojenik hareketler hala devam etmektedir. Anadolu karası özellikle Doğu Anadolu yükselirken bazı yerlerin alçaldığını, çöktüğünü görmekteyiz. Bunlar Çukurova, Ergene Havzası, Akdeniz ve Karadeniz çanaklarıdır. Günümüzde bu epirojenik hareketlerin devam ettiğini görmekteyiz. Türkiye'de ikinci etki iç kuvvet ise orojenez, yani dağ oluşumudur. Daha önceki derslerimizde biz bundan bahsetmiştik. Dağ oluşumu iki şekilde olmaktaydı. Ya kıvrılma sonucu oluşuyordu ya da kırılma şeklinde oluşuyordu. Bunların dışında bir de epirojenik volkanik faaliyetler sonucu oluşan volkanik dağlarımız mevcuttu. Evet, Türkiye'nin önemli bir kısmı yine tersiyer 3. zamanda meydana gelen Alp Himalaya dağ oluşumundan etkilenmiştir. Az önceki konuda da bahsettiğimiz gibi Gondwana ve Lavrasya karalarının birbirlerine yaklaşması sonucunda Tetis Denizi'nin altında binlerce, milyonlarca yıl boyunca tortulanma alanı oluşmuştu. Bunlar sıkışmaya uğramış ve yeryüzüne çıkmıştır. Sıkışmanın devam etmesiyle yumuşak esnek tabakalar kıvrılarak oluşmuş, sert olan zemin ise kıvrılmayı göstermeyip kırılarak kırık dağlarımız oluşmuştur. Kıvrılma ile oluşan dağlarımız Karadeniz'de Kuzey Anadolu dağlarını, güneyde ise Toros dağlarını oluşturmuştur. Bir sıra halinde, iki sıra halinde iki dağ şeklimiz oluşmuştur. Tabii ki her zaman yumuşak tabaka olacak diye bir kuralımız olmadığı için ülkemizin Ege bölgesinde ise kıyılar boyunca dik uzanan sıra dağları oluşmuştur. Türkiye batıya doğru yılda 1-2 santimetre kayınca Anadolu levhası Helen levhasına çarptığı için genişleme Ege bölgesinde bir genişleme göstermektedir. Dolayısıyla burada kırıklar oluşmuş. Bu ki biz bunlara fay hattı diyoruz. Fay hatları boyunca yükselen bloklar ile alçalan bloklar art arda sıralanmıştır. Yükselen kısma biz horst diyoruz. Ya da diğer ismiyle kırık dağlarımız oluşmuştur. Bunlar Kaz Dağları, Madra, Yunt, Aydın Dağları ve Bozdağlar olarak doğu batı uzantılı dağlar uzanmaktadır. Tabi bu dağ silsilelerinin içerisinde aralarında çöken kısım yani graben sistemleri de bulunmaktadır. Bakırçay, Gediz, Küçük Menderes ve Büyük Menderes ovaları da birer graben olarak ardalanmıştır. Fotoğrafta Bozdağlarını, Kırık Bozdağlarından bir görünüm izliyoruz. Türkiye'de volkanizma. Evet, dağların bir başka şekilde oluşumunu görmekteyiz. Türkiye'nin yaklaşık 1/3'ü volkanik malzemelerle kaplanmıştır. Özellikle Doğu Anadolu bölgesi ile İç Anadolu bölgesi geniş lav kütleleriyle örtülmüş, yükselme göstermiştir. Türkiye'deki volkanik dağlar Doğu Anadolu'da, İç Anadolu'da, Güneydoğu'da ve Batı Anadolu'da yer almaktadır. Doğu Anadolu'da volkanik olaylar sonucu çıkan lavlar çok geniş bir platoyu oluşturmuştur. Bu kesimdeki başlıca volkanik dağlar ise kuzey doğu ile güneybatı uzantılı bir şekilde sıralanmıştır. Haritada da görüleceği gibi Karadağ, Karaca, Güneydoğu Anadolu bölgesine ait o gerçi, Nemrut Dağı, Süphan, Tendürek, Küçük ve Büyük Ağrı Dağları yine dediğimiz gibi kuzeydoğu, güneybatı uzantılı bir çizgi boyunca uzanmış bulunmaktadır. Güneydoğu Anadolu bölgesinde ise tek bir yanardağ bulunmaktadır. Karacadağ, Diyarbakır, Urfa arasında bulunmaktadır. Bölgenin tek volkanik dağı olup yine geniş alanlara yayılmıştır. İç Anadolu bölgesinde ise yine Doğu Anadolu bölgesindeki gibi kuzeydoğu, güneybatı uzantılı bir şekilde uzanmıştır. Karaman'ın kuzeyinde Karadağ, Karacadağ, Melendiz, Hasan Dağı ve Erciyes volkanik dağları sıralanmıştır. Ege bölgesinde ise tek bir volkanik dağımız bulunmaktadır. Bu da Manisa il sınırları içerisindeki Kula volkanı olup tek bir volkan bulunmaktadır. Volkanizma konusunu bitirmeden önce şuna değinmek istiyorum. Türkiye'de şu an aktif volkanlar bulunmamaktadır. Şu anki volkanik dağların hepsi 400, 500 yıl, 600 yıl yani Osmanlı döneminde patlamış, aktif hale gelmiş fakat günümüzde ise bunlar sönmüş volkanik dağlar olduğunu belirtmek isterim. Türkiye'deki depremlere gelince, depremler konusunda, iç kuvvetler konusunda depremlere değinmiştik. 3 tane deprem çeşidi olduğunu söylemiştik. Göçme depremler, yer altındaki herhangi bir boşluğun, mağaranın veya maden ocağının çökmesi sonucunda oluşan depremlerdi. Bu depremlerin etki alanı dar olup Can ve mal kayıplarına pek neden olmamaktaydı. İkinci deprem çeşidimiz ise volkanik depremlerdi. Volkan aktif hale geldiği zaman o bölgede yaşanan küçük bir sarsıntı meydana geliyordu. Bu da minimum etkiye sahip deprem çeşidiydi. Fakat asıl etki oluşturan can ve mal kaybına neden olan depremler ise levhaların hareketi sonucu oluşan tektonik depremlerdir. İşte Türkiye, Arabistan levhası güneyde, yine güneydeki Afrika levhası ile kuzeyde Avrasya levhalarının arasında sıkıştırılmaktadır. Ülkemizde bunlardan dolayı sıklıkla depremler görülmektedir. Depremler de derecelerine göre, fay hattına uzaklık yakınlığına göre derecelere ayrılmaktadır. En tehlikeli depremler bildiğimiz gibi fay hatlarının olduğu yerlerde görülmektedir. Türkiye'de kabaca anlatacak olursak 3 tane fay hattı oluşmuştur. İlk hattımız KAF, Kuzey Anadolu Fay Hattı. Türkiye'nin batısında Saros Körfezi'nden giriş yaparak Marmara Denizi'nin altında işte İstanbul, Kocaeli, Düzce, Bolu, Karabük, Çankırı, Samsun, Amasya, Tokat, Erzurum ve orada Bingöl, Karlıova'dan doğuya saparak Türkiye'yi terk etmektedir. Türkiye'deki en büyük depremlerin olduğu fay hattı olarak bilmekteyiz. Erzincan depremi 1939'da yaşanmış 7.9 büyüklüğündeki en büyük deprem olarak tarihlere, kayıtlara, tarihlere geçmiştir. Sonrasında 1999'da Marmara depreminde 7.4 ile en büyük ikinci deprem yaşanmış ve en son 7.2 Van depreminde KAF üzerinde görülmektedir. İkinci fay hattımız ise Lut Gölü'nün olduğu Ürdün, İsrail'in olduğu bölgeden başlayıp Suriye'nin batısında Türkiye Hatay'dan giren Doğu Anadolu fay hattıdır. Osmaniye, Kahramanmaraş, Adıyaman, Malatya, Elazığ, Bingöl, Karlıova'da Kuzey Anadolu fay hattıyla birleşmiş olup Türkiye'yi terk etmektedir. Bu da Türkiye'nin en büyük ikinci fay hattıdır. 6.6 Bingöl depremi burada yaşanmıştır. Üçüncü fay hattımız ise Batı Anadolu fay hattıdır. Diğer fay hatlarının tersine onlar uzunlamasına görülürken Batı Anadolu fay hattı ya da diğer ismiyle BAF birbirine paralel doğu batı uzantılı birçok fay demetinden meydana gelmektedir. Burada da 6 ve üstündeki büyüklüğündeki depremler burada yaşandığını görmekteyiz. Sevgili gençler, bugünkü dersimizden bu kadar. Gelecek derslerde görüşmek üzere.